Kilis'in Musabeyli ilçesinde önemli bir geçim kaynağı olan horoz karası üzümünde bu yıl kuraklık, aşırı sıcaklık ve don olayları nedeniyle rekolte büyük ölçüde düştü. Çiftçiler devlet desteği talebinde bulundu. Musabeyli ilçesine bağlı Kayapınar Köyü muhtarı Ramazan Ercan, her yıl yaklaşık 5000 ton olan horoz karası üzümü rekoltesinin bu yıl 1000 tona kadar düşmesinin beklendiğini belirtti.
Bu atadan dededen beri bir bağcılıkla 30 yıllık bir bağcılık. Rekolte olarak Kilis ilçesine bağlı ve 5000 olarak görüyorduk. Şu an %10 civarlarına düşmüştür. Bizim geçim kaynağımız bağcılık üzerine de gördüğünüz gibi donda, soğukta etkilenmiştir. Yağış da yoktur. Devletimizde yardım bekliyoruz çiftçiler olarak. Başka geçim kaynağı yoktur. Sayın İlçe Tarım Müdürümüze, Nurettin Bey'e ilettik. Elemanları sağ olsun gönderdi. Raporunu tuttu. Gezdiler. Raporun ne olacağını bilemiyoruz. Ama bizler Musabeyli ilçesi olarak bütün çiftçilerimize devlette yardım bekliyoruz.